Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stress Time bölümüme hoş geldiniz. Bu seride korku içeren, jumpscare içeren oyunları oynayarak kendime stres attıracağım. Hadi bakalım, ilk oyun olarak İrem Hoca ile matematik dersi olarak başlıyorum. Bu arada şu oyunu oynamak istediğimi söylüyorsanız şu şekilde oyunun linkini bana atmanız gerekiyor. O şekilde ben oyunu indireyim. Yorumunuzu videoya koyayım. O şekilde oynarım. Şimdi linki bu videonun yorumunu atabilirsin. İkincisi gelirse diğerini atacaksın. Yani izlediğin tarihe göre bunun zamanı geçmiştir. Şimdi oyuna ben başlıyorum. Şöyle oyunda ben de tüm modlar açık. Ben normal modla başlayacağım. Hadi bakalım, hikaye modu diyerek başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Neyse, geldik oyuna arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünyadaki en normal oyun bana göre. Şimdi
Sınıfa geçmeden doğru.
7
Soru 2.
eksi 1 ve 3.
Mükemmel. Doğru cevap. Harikulade bir cevap.
Tamamdır. Bu oyunu tek videoda bitirmeye çalışacağım.
Gel bir ödülünü al.
Link gelmezse tekrar oynayacağım bu oyunu.
Parayı almak
Bu arada oyunun linkini vermiyorum.
göreceksin.
Çünkü bu DS'de bulunmakta.
Soru 1. 5. A mükemmel. Doğru cevap. Soru Mükemmel.
Eksi 3.
Doğru cevap. Son soru. Artı
Bunu bir gün araştıracağım arkadaşlar.
kaç yapar?
Direkt oka basıyorum. Oyundaki en normal şeyi yaptık şu an. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hocamız kızmasın. Şurada dur. Hocam yanmayın. Görme görme görme. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bakalım oyunu bitirebilecek miyim? Aslında Baldi'den bir fark yok. Baldi'de ben bayağıdır oynuyorum. Yani ne yalan söyleyeyim, oyun çok güzel. Bu ise Türk yapımı olduğundan daha güzel oluyor bence. Şimdi 9 0 bir an yanlış attığımı sandım. Ok.
Modun bana eğer oynamak istediğiniz bir, bana oynatmak istediğiniz bir oyun varsa söylediğim gibi onun linkini yorumlara atın. Kurabiye buldum. Hanım elleri kurabiyesi. Ve bir roket. Tamam, bu roketi kullanırız. Şimdi şöyle bir de koşalım. Biraz bir can. 7, 8. Bu da 12. Bunlar ne bileyim hocam be. Şimdi gidiyoruz. Oyun biraz da stres verici. Aga Şirine ne alaka ya? 13 8 0. 0 da yazmadım. Niye 0 diyorum ki? Kutsal parmak. Dur şey varmış bende. Tamam. Söylersen de söyle, umurumda bile değil. Bakalım oyunu en normal şekilde bitirmeye Ya al ya al. Bu elemandan nefret ediyorum. 15 15. Kafam da karışıyor. Orta parmağımı yine yanımda bulundurmam gerekiyor. Yoksa şu Feriha denen kız. Arka diyorsunuz da bu ne salak ya? Şöyle. Oo. Tam tekne gücü. Ya. Dur lan kaç kere basmaya başladı. 11. Tamam. Şimdi sanırım oyunun en zor kısmına gelelim. Hoca geliyor, hoca geliyor. Hoca geliyor lan. Roketim de yok. Tamam. İyisi, iyisi, iyisi. Dur bakayım. Tamam, şu an roket aldım. Hop. Arkamda. Lan bu kim? Çok kolay oldu, çok kolay oldu. Easy game.
Al bakayım. Bitirdim.
Sorularını yanlış cevapla ve bitir.
Evet.
Matematik dersi. Hoş geldin.
Şimdi bu sefer ise son soruları yanlış cevapla diyor. İyi bir kere deneyelim. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Onun yerine hocamızın izinli olduğu günü oynamaya karar verdim. Şimdi bu oyuna girelim bakalım. Evet. Tamam, bu sefer hoca yok. Şimdi soru soracak yok. Sormayacakmış, tamam, pardon. Mesela oyundaki mimlere bakalım. Oyundaki mimleri hiç görmedik. Burada ne var? Kurallar. Birinci şeker satın al. İkinci pikka ol. Üçüncü kellese. Dördüncü hocadan kaçak gelme. Hocam bu koşuyor. Bir gün bir tane kafana çakacağım Ferah. Git git işkence kadın. Oh, roket. Bodik ne haber lan? Bodik. Çiki geliyor, çiki gelme. Ya! Dur etrafta ama. Şimdi bile değil. İlla bir şey çalmam lazım benim. Hadi bismillah hop. Yine oyunun sesi yine. Gelme lütfen. Kim oldu? Sen kimsin?
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Thank you da. Daha var çek. Tamam da bu niye 0,5 yerine gelmedi? Hop. Ne oldu?
Selamünaleyküm. Tamam ben gideyim. Hop. Şöyle. Hadi bakalım. Şimdi roket alıyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunu oynayanlar için söylüyorum. FB Gaming'in verdi. Bu el kursu kullanabilmeniz için eşyaya basmanız gerekiyor bakın. Çalışmıyor. Bunun için eşyaya basın. Bakın. Verdi roketi. Dikkat görüyor. Oo. Güzel. Baba yaylaya. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Sana ne? Baba yaylaya ev yapalım böyle. Yapacağız. Ya oğlum niye zengin fakir koydunuz? Zengin fakirle ne alakası var hayatın ya? Nerede o dayı? Zor. Ana. Ömer mucit mi oldun oğlum? Neyse. Devam edeyim ben. Ekran kartı. Güzel. Oğlum buradaki videolar ne? Why I am secret of GTLTG. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Şimdi ana hatırlayan hatırlar ya. Minecraft. Şimdi oyundaki en iyi şeyi almaya gidiyorum. Bunu bence çoğunuz biliyorsunuzdur ama uçan tekme gücümüz burada bulunuyor. Artık bunu nereden gördüm? Bak. Saklanın.
Oo, müdür buraya bildiğin villa yapmış. İyi bari karakterlerin açıklamasını okuyalım. Bu kız tam bir işkencede, seni gördüğü zaman hemen yanına gelir ve 5 defa zıpla diyerek rahatsız eder. Yani mal. Doğru söylemiş. Okunu ve çilini fazla ciddiye alan bu kozur kafalı hayvan herif, ona fazla bakma yoksa seni tehdit görüp benim hocaya götürür. İyi bir hocadır ama sinirlenirse işte o zaman onu tutamazsın. Her yanlış cevapta daha sinirli oluyor, kaçsan iyi olur. Oo. Bunu gördüm, bunu gördüm. Bunu hatırlıyorum. Animasyon bile koymuşlar adamlar. Sen çekil. Hop. Geliyor yine. Aga nereden geçeceğim? Oğlum geçir. Feriha bir yerden turbo basıyor ama. Tamam, şuradan bir çıkmayı deneyeceğim. Hadi. Evet, çıkamıyorum. Tamam. Sıkıştım. Bakacağım, işe yaramadı. Bir tane daha lazım. Bir de bekliyor lan. Roket de yaramıyor buna. İyi bari ayaklarımız olsun. Ayaklarla tekme atarız. Tamam, artık ayaklarımız var. Bu ne? Das ha. Shrek tiki. Aga bu tiki de olmamış. Korktum lan. Hocam götürün şunu ya.
DS yürü cezalısı.
Ha götür şunu. Oh be. Lan. Vaçamı boşa harcamak istemiyorum. Vaçadan sadece bir tane kaldı. Bir daha, bir daha diyor. Oğlum yapma. Bir daha deme. Hadi. Git şimdi. Yapmayalım. İstemiyorum. Hayatımı mahvettin.
Buraya da vuruş var mı? Yokmuş. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dış ne haber lan? Ders beden eğitimi. Atatürk nerede doğdu? İnsanda kaç kemik vardır? Filleri ve ekleri. Lan roket gitti boş yere ya. Watch. İyi artık arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanala lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.